Edelim.
Evet.
Gösterelim mi meydanları? Burası evet, Esenler'i görüyoruz şu anda. Demokrasi nöbeti Esenler'de devam ediyor. Hemen e, Kısıklı'ya bakalım. Kısıklı'da Cahit Özkan'ı görüyoruz. AK Parti Denizli Milletvekili. Orada konuşmalar e, yapılıyor. Bağcılar'ı bir görelim.
Cahit Özkan da sağ olsun bizim cezaevine girmemiz için kendini yırtıp o şekilde milletvekili, o kendini paraladı yani adeta.
Cahit.
Mahkeme salonunda da biz tutuklandığımız zaman zafer kazanmış komutan edasında mahkeme salonunu terk eden birisidir.
Hayır, girmemiz için çok uğraştı.
Evet, çok uğraştı, çok da uğraştı.
Çıkmamamız için de çok uğraştı.
Onun da bir
Ama şimdi bu
Ama zannediyorum e, konuğumuz olacak ilerleyen günlerde, konuşuruz kendisiyle.
araştırılırsa acaba ya
ben zannetmiyorum.
evet, bu bu bir şeyleri de
Taksim'e bakalım mı?
Yani bu meydanlardan kaçıp oraya gitmiş anladığım kadarıyla.
iletebilirsiniz yani. Evet. Evet.
Peki. Gelir efendim, gelecek yayınımıza, merak etmeyin.
Kim kim dediniz isim?
Ee, ve Taksim'i, Cahit Bey, Cahit Özkan'dan bahsediyorum.
Cahit Özkan, yani tam bir zafer kazanmış komutan edasıyla yüz altmış üç kişi tutuklandığında çayını karıştırarak büyük bir mesut, böyle saadet içerisinde o salonu terk etti ve kesinlikle sorun ve şey tespit de budur yani.
Soracağım efendim. Cahit Bey konuğum olacak ilerleyen günlerde soracağım.
Evet.
Peki, e, Taksim'i görüyoruz değil mi şu anda? Taksim'de de demokrasi.